Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde çember ve daire konusundan çember ve çember parçasının uzunluğu ile daire ve daire dilimin alanlarını göreceğiz. Çemberin çevresiyle başlayalım. Bütün çemberlerde çemberin uzunluğu çapının uzunluğuna oranına sabittir ve bu orana pi sayısı adı verilir. Bu yüzden çemberin uzunluğu bulunurken pi sayısından yararlanacağız. Pi sayısı sabit bir sayıdır. Yaklaşık değeri üç virgül on dörttür. yirmi iki bölü yedi de alabiliriz. Pi'yi üç de alabiliriz. Ee, soruda nasıl istiyorsa o şekilde alacağız. Bazen pi'yi sadece pi sayısı için de bulabiliriz. Yani pi cinsinden buluruz çevreyi. Ee, çevrede çap ile pi sayısının çarpımıdır. Ee, yani e, çap dediğimiz şey iki tane yarıçap çarpı pi de olabilir. Ee, burada zaten e, şurada gördüğümüz yarıçapı iki ile çarpı pi sayısı ile çarptığımızda çemberi buluyoruz ya da direkt çapla pi sayısını çarparak çemberin çevre uzunluğunu hesaplıyoruz. Bir örnek yaparım. Yarıçapı dört santimetre olan çemberin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Pi'yi de üç almamızı istemiş. Çevre iki çarpı pi çarpı r idi. Pi'yi burada üç almamızı istiyor. Pi yerine üç yazacağız. Yarıçap da dört olduğu için dört yazarız. iki kere üç altı, altı kere dört de yirmi dört santimetre olarak çevreyi hesaplamış oluruz. Çevre uzunluğu altmış santimetre olan çemberin yarıçap uzunluğunu sormuş. Bu sefer hemen yazalım. Çevre iki çarpı pi çarpı r idi. Çevre uzunluğunu altmış aldık. Ee, yarıçapını soruyor. Pi'yi de soruda bize üç almamızı istemiş. Pi yerine üç aldık. Buradan yarıçapını hesaplayacağız. altmış ile iki sadeleşti otuz. üç ile de otuz sadeleşti on. Buradan on eşittir R olarak buluruz. Yarıçap uzunluğu yirmi beş santimetre olan çember biçimindeki oyuncağın çevre uzunluğunu istemiş. Çevre eşittir iki çarpı pi çarpı r diyeceğiz. iki çarpı üç virgül on dört çarpı e, yarıçapı da bize yirmi beş olarak vermişti. E, iki çarpı üç virgül on dört çarpı yirmi beş diyeceğiz.
iki ile yirmi beş çarparsak çevre eşittir elli çarpı üç virgül on dört deriz. üç virgül on dört ile de elliyi çarpalım. dört kere beş yirmi. Elde var iki. beş kere beş iki daha yedi. on beş. iki basamak kaydırırsak yüz elli yedi olarak buluruz. yüz yirmi santimetre uzunluğundaki metal tel kesilerek sekiz santimetre çap. Bu sefer bize çapı vermiş. Yarıçapı değil, çapı vermiş. Çemberler elde ediliyor. E, metal telin tamamı kullanıldığına göre küçük çemberlerden kaç tane elde edilir demiş. Bur- burada pi'yi soruda üç almamızı istemiş. E, soruda çıkmamış. Buraya hemen yazalım. Şimdi çevre neydi? R çarpı pi idi. Çap sekiz olduğuna göre üç ile çarptık. Çevreyi buradan yirmi dört olarak bulduk. E bizden adedini soruyor. yüz yirmiyi de çembere böldüğümüzde kaç adet çember olacağını buluruz. on iki ile sadeleştirdim. on iki ile sadeleştirdim. on bölü iki de beşe eşit. beş adet çember elde ederiz. Yarıçap uzunluğu sıfır tam onda üç metre olan çember biçimindeki tekerlek kırk tur attığında kaç metre ilerler demiş. Yarıçapı vermiş. R üç virgül on dört. O zaman çevreyi bulalım ilk önce. sıfır tam onda üç, iki, bir de üçü çarpacağız. iki pi r. O da e, bir virgül sekiz yapacak. E, bundan da kırk tur arttıracağız. kırk çarpı bir virgül sekiz deriz. Şu sıfırla virgül gider. E, dört ile on sekizi çarparız. dört kere sekiz otuz iki, elde var üç, yetmiş iki metre e, yol ilerler. Çember parçasının uzunluğu. E, O merkezli çemberde e, R yarıçaplı çemberde O A B merkez açısını gördüğü yay A B yayı. Geçen dersimizde bundan bahsetmiştik zaten. A B yayının uzunluğunu bulmak için e, merkez açı merkez açının tüm e, yani üç yüz altmış derece oranıyla çarparız çevreyi. Bu bize e, yayın uzunluğunu verir. Şurada da formül olarak verilmiş. E, çevre şu. Bunu merkez açının üç yüz altmış beşe üç yüz altmışa oranıyla e, çarparsak bize yayın uzunluğunu verir. Bir soruyla devam edelim. Şekildeki O merkezi çemberde A O B seksen dereceymiş. E, yarı çap vermiş. O A yarı çaptır, yarı çaptır dokuz santimetre olduğuna göre A B yayının uzunluğunu istemiş. Pi'yi de üç almamızı istemiş. Şimdi açımız seksen.
seksenin üç yüz altmış oranıyla çevreyi çarpacağız. Yani iki çarpı e, pi yerine üç almamızı istemiş. üç çarpı R de dokuz. Hemen hesaplayalım. üç yüz altmış ile dokuz sadeleşir kırk. kırk ile de seksen sadeleşir iki. iki kere iki dört, dört kere üç de on iki olarak yayın uzunluğunu buluruz. Şekildeki O merkezli çemberde A B C yayının ölçüsü iki yüz kırk derecedir. Çemberin yarıçapı altı santimetre olduğuna göre A C'nin uzunluğunu sormuş. Şimdi şu iki yüz kırk ise şuradaki açıyı bulmamız lazım. Tamamı üç yüz altmış olduğu için üç yüz altmıştan iki yüz kırkı çıkarttığımızda buradaki açının ölçüsünü buluruz. O da yüz yirmidir. E şurası yüz yirmi ise hemen hesaplayabiliriz artık. yüz yirmi bölü üç yüz altmış çarpı çevrede iki çarpı pi'yi üç alıyoruz. R de bize altı santimetre olarak verilmiş. Hesaplayalım. yüz yirmi ile üç yüz altmış sadeleşir üç. Buradaki üç ile şuradaki üç sadeleşir. iki kere altı da on iki olarak e, yayın uzunluğunu buluruz. Şekildeki kareli zeminle çizilen O merkezli daire dilimin çevresinin uzunluğu kaç birimdir demiş. Şimdi e, hemen şurada benim açıyı belirlemem gerekiyor. Şöyle yaptığımda şu açı doksandır. Bunun e, tam ortasından geçiyor baktığınızda. O zaman burası ne olacak? kırk beş derece. E, kırk beşin üç yüz altmış oranı çarpı dedik. E, yarıçapı hesaplamamız gerekiyor. Pi'yi de üç alıyormuşuz. iki çarpı üç çarpı yarıçapı bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz de yarıçap. Buradan e, sadeleştirmelerle bulalım. iki ile üç yüz altmışı sadeleştirdim yüz seksen. E, kırk beş ile yüz sekseni sadeleştirdim dört. dört ile de sekizi sadeleştirdim iki. üç çarpı ikiden altı birim olarak buluruz. O merkezli yarım çemberde e, daire biçimdeki kağıttan şekildeki A ve B merkezli iki yarım daire kesilerek çıkartılmış. Burada da C A'yı üç olarak vermiş, B D'yi de beş olarak vermiş. Buna göre taralı bölgenin çevre uzunluğunu bulalım diyor. Taralı bölgenin uzunluğunda şu kısmı alacağız. İlk önce bunu bir hesaplayalım. Bu bir yarım çemberdir. Yani bir bölü iki ile çarparız çevreyi. E, çapını bulalım.
Şimdi burası şöylece beş, şurası da üç ise çap üç artı üç artı beş artı beşten on altı olur. E, on altı çarpı pi deriz. Pi'de üç alıyoruz. Buradan yirmi dört olarak şu uzunluğu buluruz. Şimdi burayı da bulmamız gerekiyor. Yine bu da bir yarım çember. bir bölü iki ile çapını çarpalım. Ee, iki çarp, e, pardon, çapı aldık zaten altı olarak. altı çarpı pi'yi de üç alıyoruz. Bu da dokuz yaptı. Burası da dokuz. Bir de şurayı hesaplamamız lazım. Yine bir bölü iki çarpı çapımız on. Pi de pi sayısıyla çarpacağız. O da on beş yapar. Çevre için bu üç uzunluğun toplamı lazım. yirmi dört, dokuz ve on beşi toplayacağız. dört, beş daha dokuz, dokuz daha on sekiz. on sekizin sekiz elde var bir, üç, dört, o da kırk sekiz olarak bulunur. Şekilde O merkezli çemberde A B yayının uzunluğunu vermiş bize bu sefer. Uzunluk otuz santimetre. A açısının üç yüz altmışa oranı çarpı dedim. iki çarpı dedim. Pi'yi de burada üç alıyoruz. Ve yarıçapta on sekiz. Evet, buradan A açısının ölçüsünü bulacağız. Sa-, gerekli sadeleştirmeleri de yapalım. Ee, üç yüz altmışı altıya böldüm. altmış. on sekizi altıya böldüm. üç. iki ile altmış sadeleşti otuz. üç ile otuz sadeleşti on. Buradan içler dışlar da çarpımı yaptığımızda üç yüz eşittir üç A'ya eşit olur. Her iki tarafı da üçe böldüğümüzde A açısını yüz derece olarak hesaplarız. Dairenin alanına geldik. Dairenin alan formülü pi sayısı ile yarıçapın karesinin çarpımıdır. Pi r kare olarak alacağız. Yarıçap uzunluğu dört santimetre olan dairenin alanını sormuş. Alanım, alan formülümüz pi çarpı r'nin karesi. Pi'yi üç almamızı istiyor. Yarıçapta dört ise dördün karesini alacağız. üç çarpı dördün karesi on altı yapar. üç ile de on altıyı çarparsak kırk sekiz olarak alanı buluruz.
Çapı altı santimetre olan dairenin alanı. Şimdi bizde alanda yarıçap lazım. Çap uzunluğu altı ise yarıçap bunun yarısı yani üçtür. Alan formülümüz pi çarpı r'nin karesi. Yani üç çarpı üçün karesi diyeceğiz. O da üç çarpı dokuzdan yirmi yedi olarak bulunur. Alanı yirmi yedi santimetre kare olan dairenin yarıçapını istemiş. Bu sefer tersten gideceğiz. Alan eşittir pi çarpı r kareydi. yirmi yedi eşittir üç çarpı r'nin karesi diyeceğiz. üç ile yirmi yedi sadeleşti dokuz. R'nin karesi dokuz ise hangi sayının kendisiyle çarpımı dokuzdur? Tabii ki üçün. O zaman üç yarıçaptır. Yukarıdaki şekilde verilen dairenin alanı kaç birim karedir? Şu nokta hemen merkezi belirleyelim. Şu nokta merkez noktamız. Yarıçapımız bir, iki, üç, dört birim. R eşittir dört diyeceğiz. E o zaman pi çarpı r kareyi hesaplayacağız. üç çarpı dördün karesi diyoruz. O da üç çarpı on altıdan kırk sekiz birim kare olarak dairenin alanını buluruz. Yukarıdaki O merkezi dairede O A'yı vermiş, O, e, A B'yi vermiş. Buna göre taralı alanı istiyor. Taralı alanı bulmak için büyük dairenin alanından küçük dairenin alanını çıkartmamız gerekiyor. Yine burada da belirtmemiş pi'yi üç alacağız. Burada önce büyük dairenin alanını bulalım. Yarıçapı beş artı üçten sekizdir. üç çarpı sekizin karesi dersek üç çarpı altmış dört yapar. O da üç kere dört on ikinin ikisi elde var bir, on sekiz, yüz doksan iki yaptı. Bundan küçük dairenin alanını çıkartmamız lazım. Küçük dairenin alanını, alanını bulalım. Pi r kareden pi'yi üç alıyoruz. R de burada beştir. beşin karesi dedik. üç çarpı yirmi beşten bu da yetmiş beş yapar. Taralı alanı bulmak için büyük dairenin alanından küçük dairenin alanını çıkartacağız. yüz doksan ikiden yetmiş beş çıktı. on ikiden beş çıktı, yedi kaldı. Burada kaldı sekiz. sekizden yedi çıktı bir. yüz on yedi olarak taralı bölgenin alanını buluruz. Kenarlarının uzunlukları on santimetre ve altı santimetre olan dikdörtgenin içerisine şekildeki gibi daire yerleştirilmiş taralı alanlar toplamını istiyor. Burada ne yapacağız? Dikdörtgenin alanından dairenin alanını çıkartacağız. İlk önce dikdörtgenin alanını bulalım. Dikdörtgenin alanı uzun kenarla kısa kenarların çarpımıdır. O da altmış yapacak. Şimdi geldik e, dairenin alanını bulmaya.
Şunu çizdiğimde bu çaptır. E burası altı ise burası da altıdır. O zaman yarı çapı da üç olarak buluruz. Dairenin alanı pi çarpı r karedir. Pi çarpı r kare dedik. Pi'yi üç alıyormuşuz. R de burada üç. üçün karesi. üç çarpı dokuzdan bu da yirmi yedi yapar. Taralı alanı bulurken de dikdörtgenin alanından dairenin alanını çıkartırız. O da otuz üç santimetre kare olarak bulunur. Birbirlerine dıştan teğet iki dairenin alanları on altı pi santimetre kare ve kırk dokuz pi santimetre kare olduğuna göre dairelerin merkezleri arasında kalan e, uzaklık kaç e, santimetredir diyor. Şimdi burada şeklimizi çizelim hemen. Bir küçük daire, bir de buna teğet, yani şuradaki noktalar birbirine değecek şekilde olacak. Şöyle şeklimizi düzenleyelim. Ee, küçüğün alanı on altı pi, diğeri de kırk dokuz pi. Şimdi alan formülümüz pi çarpı r kareydi. Ee, pi çarpı r kare on altı çarpı pi'ye eşitse pi'ler gitti. R kare on altı ise r eşittir dört diyeceğiz. Bunun yarıçapı dört. Diğerinin yarıçapını bulalım. Gene alan pi çarpı r kare formülünden. Bu da kırk dokuz pi ise pi'ler sadeleşti. R kare kırk dokuz ise R de buradan yedi olarak bulunur. Şurası da yedi yaptı. Bize dairelerin merkezleri arasındaki uzaklığı soruyor. Yani şurayı istiyor. yedi artı dörtten on bir olarak aradaki mesafeyi, merkezler arasındaki mesafeyi buluruz. Daire diliminin alanından bahsedelim. Şimdi çember parçasının uzunluğunda ne yapıyorduk? Çevreyi e, merkez açının tamamına oranıyla çarpıyorduk. Daire diliminin alanında da aynı şeyi yapacağız. E, yani alanla merkez açının tümünü oranını çarpacağız. Alan formülü de bu şekilde bulunur. Şekildeki O merkezli çemberde A O dört santimetre, A O B altmış, altmış derece olduğuna göre taralı daire diliminin alanını istiyor bizden. Hemen formülümüzü yazalım. E, merkez açı altmış ise altmışın üç yüz altmış oranı çarpı diyorum. E, pi r kare, yani pi üç alıyoruz. R de dört, dördün karesi. Hemen sadeleştirdim. Şurası altı yaptı. üç dedi, altıyı sadeleştirdim. iki. Şurası on altı yaptı. on altı ile de iki sadeleşti. sekiz. Alanımızı sekiz santimetre kare olarak hesaplamış oluruz.
Şekildeki O merkezli çemberde A O altı, e, merkez açı yüz olduğuna göre daire diliminin alanını bulacağız. Gene aynı formülümüz. yüzün üç yüz altmış oranı çarpı alan. Yani pi r kare. Pi'yi üç alıyoruz. R de buradan altı. altının karesini alacağız. altının karesi otuz altı yapar. otuz altı ile üç yüz altmış sadeleştirdim. on. on ile de yüz sadeleşti. üç çarpı ondan otuz olarak bulduk. Şekildeki A B C D dikdörtgenin içerisinde B merkezli bir çeyrek çember çizilmiştir. Taralı alanı istiyor. Gene ne yapacağız burada? Ee, ilk önce dikdörtgenin alanını bulmamız gerekiyor. Şimdi şurası on sa bu yarı çaptır çeyrek e, çemberin. O zaman bu uzunluk da ondur. Biz uzun kenarı on dört olarak bulduk. Uzun kenar ile kısa kenar yani onun çarpımı yüz kırk. Bu bizim dikdörtgenimizin alanıdır. Bundan çeyrek çemberin alanını çıkartacağız. Çeyrek çember adı üzerinde dörtte biridir. Ya da bunu hiç belirtmeyebilirdi soruda. Şurayı direkt doksan derece diyecektiniz. Bunun da bir çeyrek çember olduğunu söyleyebilirsiniz. doksan bölü üç yüz altmıştan bir bölü dört yapacak. Hemen hesaplayalım. bir bölü dört çarpı pi'yi üç alıyormuşuz. Yarı çapımız da on. onun karesi dedik. Şurası yüz yaptı. dört ile yüzü sadeleştirdik. yirmi beş, üç çarpı yirmi beşten yetmiş beş de budur. E, yapacağımız şey artık dikdörtgenin alanından e, daha e, çeyrek çemberin, çeyrek dairenin alanını çıkartmak. yüz kırktan yetmiş beşi çıkartıyorum. O da altmış beş santimetre kare olarak bulunur. Yukarıdaki şekilde verilen taralı bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Burada yapacağımız şey bu sefer baktığınızda e, görmeniz gerekiyor. Çeyrek bir e, çember var. Bunun alanından üçgenin alanını çıkarttığımda direkt taralı alanı bulmuş olurum. Şimdi çeyrek çemberin alanını bulalım. bir bölü dört diyorum. Pi'yi üç alıyormuşum. R'yi hesaplayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. altının karesi diyeceğim. altının karesi otuz altı yapar. dört ile sadeleşir dokuz. üç çarpı dokuzdan burası yirmi yedi olarak bulunur çeyrek çemberin alanı. Bu da bir dik üçgendir. Dik üçgenin alanını bulurken dik kenarları çarpıp ikiye bölüyorduk. E, altı çarpı altı dik kenarlar ikisi de altı birimdir. Bölü iki dedik. Bu da on sekiz yapar. E, çeyrek çemberin alanından e, üçgenin alanını çıkarttığımızda kalan bölge taralı alanı verir. O da dokuz santimetre karedir.
yüz on derecelik merkez açılı daire diliminin alanını vermiş bize. yirmi iki santimetre kare. Dairenin tamamını istiyor bizden. Hemen buradan yirmi iki eşittir diyoruz. yüz on bölü üç yüz altmış çarpı pi'yi yine üç alıyoruz. R kare dedik. İlk önce buradan R'yi bulmamız gerekiyor. Ya da e, bu uzun yol, bunu hiç de e, söylemeyip şu şekilde de yapabiliriz. Hatta o şekilde çözelim. E, buradan biz e, doğru orantı kullanabiliriz. Deriz burada e, yüz on derecelik e, daire diliminin alanı yirmi iki santimetre kare ise üç yüz altmışınki kaçtır diyerek daha basit bir şekilde çözebiliriz. O da üç yüz altmış çarpı yirmi iki bölü yüz ondur. Sıfırlar gitti. Sadeleşti. otuz altı ile de ikiyi çarparsak yetmiş iki olarak daha basit bir yoldan bulabiliriz. Evet arkadaşlar, bu haftalık konumuz bitti. E, haftaya görüşmek üzere.